Salam aleyküm, 4 yıl global salon işkıbazları. Bana bir rol çıkarmak içimiz. Bana şu New taze brenti Koşa balonunu. şu Harizimçi ülkemize. Nak 35 milyona verdik. 800lik motor. koşa balon. Moslarım çette. Yani Gördüğünüz gibi. 220'ye bir kökene balonları Dangrat balon külüç kasçı kollukları bulan verdik Üker razımızdan mata şekilde, Yakşı Eee evet, toylara mi giysen kudayım? En arzan yeri gör gel ala veresin. Eee bir tur demaz şekillen bak Hanka'dan gelip al, al. turttu la Cora'lım ha. hanka'dan ben 1 milyonu arzan satamam İşansanla, işanınla, işanın koyunla. Neydi arzan eken? Ben adaşman sifelti nerse İki 2 tonlalık mata şekillenen kudak olasın İtibarlarınız için rahmet